Namık hocam bir şey soracağım. Örümcekten korkar mısınız? Örümcekten kim korkmaz? Ve senin merakında <laughs> biliyoruz. Yılan, kobra, aslan. <laughs> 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 Hayır, böyle, böyle bir şey tecrübe etmek ister misiniz? Merakımdan soruyorum. E ben sen istiyorsan yaparım. Valla? E sana güvenim sonsuz şimdi. O zaman benim de siz gü güvenim sonsuz. Bir Tarantula temas edelim. E, tamam. Bu kadar tecrübeye bir tecrübe daha katılsın. Tabii. Bizim de bir katkımız olsun bari. Çek şey. Nerede? Ha burada. E, bu evde bulduk bunu. Bilek güreşinde <laughs> yendi. Şimdi Bilek güreşinde yenmedim. Ee, buradan söylüyorum öyle bir şey yok. <laughs> ne oldu lan? <laughs> bu bir ağaç türü tarantulası. Hmm. Adan mesela. bu metalika. Ya yani onlar ezbere biliyorlar zaten size anlatıyorum. Bu bir metalika tarantula. Ee, adult boylarda artık yetişkin. Zehri adam öldürmez ısırdığı takdirde sadece küçük siz de bilirsiniz işte buz presti, hmm. e, hafif bir sabunlu suyla yıkamaydı ve ondan sonra da işte antiseptik bir kremle wow. e, ge ge geçici bir çözüm yani çok bir kalıcı hasar bırakmıyor. Hareketli bir türdür. Genelde ön ayaklarıyla e, ağaç dallarını kontrol ederek böyle gardlı yürür. E, aslında agresif bir tür ama tabi yıllardır bu evde gezdiği için. <laughs> e, de, e, geziyor mu evde? <laughs> gezmiyor da işte biz öyle Vay. diyoruz. Ondan sonra bunu çiyanım da var ama çiyan çıkarmıyorum. Çiyan, da, çiyan nasıl bir ayağı? Çiyan böyle bir sürü ayağı olan ha. 40 ayak değil ama çiyan daha çirk, agresif böyle yani hızlı hızlı bir sürü Vay. bacakla yürür. Genelde onu insanlar tutarken çok korkuyor. Ama tarantula da burada tutmayan yoktur herhalde. Yani bizimkiler hep sürekli aldılar ellerine. Sen de aldın. Hatta ama senin kafanda çiyan yürüttün. O da yürüdü ya. Bu da yürüdü mü? Tabii ee, tabii. bir de şöyle bir bilgi vereceğim. Tarantulalar veya benzeri bütün hayvanlar böcek türleri ya da e, elinizi ya da bedeninizi yer olarak kullandığınızda kesinlikle saldırmıyorlar. Vay yani be. o sanki seni yerde yürüyormuş gibi hissetmeli yeterli. Vay be. O yüzden böyle ani bir hareket yapmadıkça, sıkmadıkça, zarar vermedikçe kolay kolay e, hayvanlar ya da işte eklem bacakları ısırmıyorlar. Vay vay vay. Biz de bu teknikle ben bugüne kadar herhalde binlerce insanın <laughs> fobisini... Yenmişimdir diye düşünüyorum ya da anlık bana güvendikleri için tutuyorlar ama yarın öbür gün buraya düşse çığlık çığlığa kaçar mı bilemem. Bir <laughs> e, şah şurada varmış tweezermi. Önce ben alayım. Vağ. Biraz aç. <laughs> aç beni ye. Biraz aç bıraktım. agresiflesin diye. Şaka yapıyorum. Aç bırakmış beni yesin diye. Şimdi doğada zor durumda kaldığınızda bundan yersiniz değil mi? Affetmezsiniz. Hiç yemedik beni. Yememişsinizdir de hani... Doğruya doğru. Ama affetmezsiniz. Ay ya yavrum. Önce bir uzaktan bakın hani nasıl bir şey olduğuna. Bakın ben sadece... Gözüküyor muyuz? Gözüküyor ben Sadece elimi... Yer gibi kullanacağım. Yer gibi Aynen. Sıkmıyorsan etmiyorsun. Hiç sıkmıyorum. Sadece onun yürümesine izin veriyorum. Normalde baktığınız zaman el, el kadar tarantula ama... Şimdi biraz da iyice alışıyor şu an. Kaçma moduna da geçti. Vay yavrum ya. Hikaye bu. Çok fobisi olan arkadaşlarıma verdim ve tuttular yani. İstersem kapatırım ama korkar. Fakat ısırmaz çünkü bir zarar vermiyorum şu an. Desinin kokunun bokunun... Yok hiç, bunlarda hiç yok. Yani sürüngenlerde Vay. var. Mesela yılanda var ama... Eklenmeyecekler bacakları yok. Alayım elinizi. Bir sıkıntı yok. Arıya alerjiniz <laughs> falan yok. <laughs> Ama hafifliğine inanamayacaksınız şimdi. Şöyle izleyiciler de görsün de. Mesela diğer elinizi buraya getirin. Yanına. Buna? Evet. Mesela şimdi bu elinizi bunun yanına getirin. Ya da bu elinizi şuraya koyun. Aynen. Hafif bir temasla. O geziyor şu an. Başka hiçbir derdi yok. Şimdi bunu kaldırabilirsiniz. Böyle bakabilirsiniz. Daha Aa, yürümez. Yavrum ya. Nasıl bir Ter bastı. Kolay değil, değil Aa, mi? Çok güzel ya. Ama işte bu anlık terbasar ve geçer. Yani o kadar. Evet. Çok çünkü de insan, de. hatta böyle 10 dakika sonra, 15 dakika sonra bir daha bir versene oluyor insanlar ya. Ondan sonra Bir peçete şey getirin var. de. Şimdi alıyorum. Çok uzun uzun tutulmaz çünkü. Hani bir şey yapacağından değil, ben size nefes alın, es verin diye. Çok güzel ya. Bu kadar. İnanılmaz bir araba ya. Ama demek şey yılan gibi. Mesela bir şey yapmazsan, sataşmazsan gelmiyor. Yani... yani e, ben piton yılanını aldım 70 milyon, boğazıma böyle. Ben de bir elime alabilirim merak Ayıp ediyorsun. Ya. Gel. Yani bir Benim yapayım. gibi ter basmasın sana. A yapıyor bir yandan. Az önce gösterdim belini buraya koyarak. E, mesela parmaklarını kapatarak da yön verebilirsin şunu. Şafi parmak ya da kapatma hadi. Germeyeyim seni. Yani o zaman sıkacak falan zannediyor. Atlamaz. Mesela o elini kaldır. Emir be. Ne güzel hocam. Emir affetmedi. Nereden e, yapıyor Tuğben şeyi? Neyi? Ağını mı? Sokması. Ee, bir göstereyim, bir alayım senden önce. Bak hızlandı. Yok o şimdi tabii üst diyorum ya tarantular bir de dışarıda yırtıcı kuşlar tarafından saldırı altına geliyorlar ya. Kaçıyor. Otomatik olarak üstten darbelere biraz heyecanlanıyorlar. Sen ilk aldığında nasıl bir nasıl aldın nasıl bir işti? Ben tarantula ilk aldığım edindiğim zaman. Annemlere babamlara söylemedim. E, Rosea cinsi bir tane türü tarantula vardı, şunu bir şimdilik bırakayım, bir rahatlasın. E, onu aldım, böyle hiç annemlere çünkü kabul etmeyecekler biliyorum. Benim de bir tarantula aşkım var. Ulan dedim, bir şey olmaz gideyim alayım. Bir tane abi satıyordu. Bu at mıydı, adı neydi? Çok da pahalı ya, iyi geçtik yani. Güzel kazıklamış o zaman, tabii gencim, hevesliyim. Ama çok büyük bir rozea. Kırmızı, şili, gül tarantulası diye bir şey. Aldım, ya çok heyecanlıyım ama korkuyorum yani elime falan alacak cesaretim yok. Daha önce yok. Hiç tecrübem yok, bilgim dahi yok. Bravo. Bravo, Ama dedim en azından çünkü bu tip konularda önemli bir şey bilgi. Yani bilgi nasılsa mesela ben böyle bunun içeriğini çektiğim zaman çocuklara diyorum ki arkadaşlar bu bir şov unsuru değil. Yani sen sokakta bir tane karadul bulup da bak aşkım gördün mü ben karınca çiftliğimi izliyorum hiçbir şey yapmıyormuş deyip yanlış tutarsan onu veya hayvanın türünü bilmeden müdahale edersen ölme riskin bile var. Ya bunu hep dikkat etmeniz lazım diyorum. Neyse rozeye da ağır zehri var ama bir şey yok. İyi ki yaptığım şey annemle babam otururken meyve tabağı vardı ortada. Rozeyi masaya koydum. Babam böyle yaptı lan dedi kimi kandırıyorsun dedi Yani. Oyuncak A, oyun var ya ondan. Geç o kadar delirmedin helal dedi falan. O da tam o sırada böyle ya 10 saniye 3 saniye sonra bir yürümeye başladı şöyle. Tabii annem fenalık babam fenalık. Şey ee, ondan sonra olaylar öyle gelişti. Ben de onu al bunu al. Çiyan al. Ama çocukluğumdan belliydi yani o şey. <laughs> ter bastı değil mi? Vallahi. Canım. İşte sat komandosu ama tarantula mı başardım? Sonunda bir sat komandosu tarantula tuttu kardeşler. Yok ne var biliyor musun? Yürüyün be. Mesela <laughs> bir de san, sana inanıyorum ya. Evet. Sana güveniyorum anlattın ya mesela. Hı, hı. Ee, inandığın birisi bir şey verirse sana mesela ben sana dedim bana yılan verdi piton yılanı. Şeyde e, Pattaya'da Tayland'da. Tayland'da da şimdi niye güvenesin adama resim yani? Resim çekiyor ya, veriyor senin sırtına. Resim çekiyor. Abi önce bir ver omzuma kodu. Şimdi bu kuyruğundan tuttum. Buradan da kafadan tuttum ya. Kafada boyun damarı dün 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 atıyor. Acayip böyle. Fena. Sonra baktım böyle. Boğa tane. yılanı mıydı? Piton, bol piton. Pitondu. Piton ya. Tamam. Ondan sonra aldı çocuk. Getir çiyan. Onu vermem ama ben tutarım en kötü. Aldı çocuk. Yılanı tekrar kendinden. Ondan sonra Oturduk işte arkadaş olduk resim çekiyor sana resmi veriyor para kazanıyor ya. Hmm. Şimdi dedim ya bu ulan nasıl korkmuyorsun falan dedi ki çocuk. E, Sör dedi biz bunları bu kadarken alıyoruz dedi. Bak bu kadarken alıyorlar mesela. Tabi besleye besleye. Severiz besleye. diyor hep böyle oynarız oynarız oynarız. Alışıyor. Ha, ve tavuk mavuk yani böyle pişmiş tavuklar falan veriyoruz dedi. Evet ver onu bana. Bunu da evde bulduk. Bunu bu da yok bu evde bulunmaya gerek yok bunu. Bu insanların nefrettiği bir hayvan. Bu arada doğru söylemiş, sülüngenlerde insan alışma var. Daha doğrusu insan alışmıyor, olaya alışıyor. Ona da biz handling diyoruz. He. Yani yavru halinden itibaren e, sürekli olarak böyle dokundukça, temas ettikçe bir şekilde hayvan sana alışıyor. O yüzden de daha sakin bir hayvan oluyor. Yani doğada bulduğun, insan görmemiş bir boğa yılanıyla evde beslenmiş bir boğa arasında ciddi bir fark var. Hatta bayağı bir fark var. Yani. İnsan alışıyor tabii. Alışıyor ama eklem bacaklarda yok o. Bu şiyan bu yani bu genelde irite eder insanları. Peki şeyi de merak ediyorum. Niye? Mesela sen hiç bilmeden bunu tuttun, aldın falan yani Hı -hı. gençlikte falan. Yani. Tabii çocukken yani, var öyle eylemlerim. E şimdi bu demek ki senin ona zarar vermeyeceğini hissediyor. Yani Veya hiç, bir şey var Bilmiyorum ama işte bu diyorum yaratılışla ilgili bazı şeyler oluyor. Yani bu ekstra bir gücüm var anlamında değil ama ben çocukkândan beri ya çocukluğumdan beri arı dışında bu kadar hayvanla temas, elime elimde tutmama rağmen, temas etmeme rağmen hiçbir zaman ısırılmadım, sokulmadım mesela. Evet. Yani garip son hep şeye bağladım bunu. Ben tutmasını biliyorum en azından. Nasıl davranması gerektiğini, nasıl davranılması gerektiğini biliyorum dedim ama bilmiyorum. Bir sürü arkadaşım var çatır çatır ısırılıyorlar mesela. Bu çiğ mesela irite eder. Sizi şu an rahatsız etmiştir. Bunun zehri falan var mı? Yok, bunların hepsi şeyci, eritici özelliği var. Yani etle beslenirken e, salgıladıkları tükürük de eriterek yiyorlar. Ha. O yüzden senin derini öyle bir anda parçalayıp da zehri enjekte edecek falan bir şey yok. Yani hepsi avlayacağı hayvana göre zehirleri var bunlar. Bir insana zehirli kurbağa diyorlar. Aslında avına göre zehirli. İnsana bir şey yapmıyor ama var. Ok kurbağası var. Adamı mahvediyor mesela insanı. İşte iç bir Baksana şuna yani. Bu bayağı agresif nasıl saldırıyor görüyor musun? Evet. Şu an sıkmıyorum onu ben. Şu an sadece şeyi ısırıyor bak. Metali ya, ısırıyor. Hastayım bu hayvana mesela. ama e, aldığı zaman ısırıyor peki? Isırmaz. Şu an ben onu tema şey yapıyorum. Ee, Terbiye rahatsız edeyim. ediyorum onu ben. Evet. Sıktığım için ısırıyor ama şimdi yürüdüğü zaman ben elimi önüne koydum. Yol olursa Elimde yürüme az önce gibi devam edecek. Yani. Aynen öyle. Şimdi ben bunu üstten tabii üstten tutmaya çalışsam arkadaki kıskaçlarını bana batırıp çekecek. Zarar gelmeyeceğini biliyorsun sen. Aynen öyle. Ya aslı bütün doğanın kanunu bu yani. Senir yani, mı daha. Hiç ısırım. Ha bunun kıskaç yedim bir kez. Ama yeme <laughs> sebebim doğada yedim. Yani onu böyle fark etmeden, görmeden almaya çalışıyordum. Çat dedi vurdu iki tane. <laughs> o kadar. Şuruma <laughs> daha fazla. Onda videosu vardı hatta da. Bunu vermiyorum. Bunu bence hiç şey yapmayın. Ha, bir de bu gaza geldim bir anda hızlı hızlı hızlanıyor. Ee, uğraşmayalım şimdi size be, daha fazla yorum. oyunundan girmiş alt tarafa doğru gibi. <gülüyor> <gülüyor> ne o? Yayında da yedik bir tane. Mor kurdu yedim. Protein o ya. <laughs> arkadaşlar o protein. Bunları beslediğimiz bir de böcekler var. i̇şte ben bunları besliyorken ne oluyor? Hamam böceği de besliyorsun. Un kurdu da besliyorsun. İşte farklı tür böcekler de besliyorsun yani. Besin zinciri devam etsin diye diğer böcekleri de iyi beslemen lazım ki bunlar da iyi beslensin. Öyle bir çok enteresan efendim. hobi. Yani bizimkisi de böyle bir şey. Bunu kapatıyorum. Çok güzel. Alayım mı abi? Ama işte bu ülkemizde yasak olduğu için birçok hayvan artık yapamıyoruz işte. Bu da yasak mı? Bu değil. değil. Çiyan değil yani. Çiyan değil. evde doğada bulunan bir şey. Genelde egzotik hayvanlar yasak oluyor. Çünkü bunun ticaretini yapan insanlar var, ha, ya. Çiyan gibi derler ya. Oo, sağ ha, bir şey yapabilirsiniz ha, öyle. öyle. Nasıl? Size de vereyim. Bir... Eyvallah abi sağ ol. Aman aman. Sağ ol. <laughs>